İnan.
Kaydı başlattım. Şöyle yapalım.
Yaptınız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Karşımızda Poyraz var. Evet Poyraz.
Bir de böyle şeye zoom atacaksın tam kendince.
Hı.
Sen de öyle.
Evet, bugün <laughs> Bedwars oynayacağız. Yanımızda Poyraz var. Ne düşünüyorsun Poyraz?
Evet, şu anda tam da bulunduğumuz yerdeyiz. Yani Sihirdar Vadisi'nde. Şu anda çok on numara takımımızla, yani insan olma ihtimalleri düşük ama on numara takımımızla karşıdaki on numara takım kapışacağız. Bakalım Sihirdar Vadisi'nin en güzel oyuncuları kimler? Evet, mid'de bendeniz Sylas. Ormanımız, şey jungle'ımız Nasus. Solumuz Irelia. Support ve A D carry'miz Tahmkench ve Jhin.
Evet.
Eğlenmek için oynamıyoruz tabii ki de. Kazanmak için oynuyoruz.
Aynen öyle. LOL.
Kazanmak umurumda değil.
Bir de LoL oynayıp da eğleneceğiz mi ya?
Eğlence.
Hiç.
Yasuo birazdan ağzıma girecek. Ne diyorsun gece gece? Akali. Emeliyim mis. Ah. Nasus. Ne diyorsun gece gece? Akali. Değil mi? Siz fakirler Türkiye'desiniz değil mi? <laughs> Nasus. Suriye'de misin? Akali. Ananın amına.
Yeter de sana bu kadar. Benimkini sıkıştırıyorlar. Abi sen.
Sylas diz çökmezmiş.
Bam.
Öğrendim.
Bam. Sen çok vurdun ya.
Onu bana nasıl soktu? Şimdi iki level olacak, ben olamayacağım.
Helalsin gel. Gel gel gel.
Aa, oha! Sanki bu kadar hasar vurması normal değil bu karakterin ya.
Uuu. Canımı en son gördüm. Helal. Helal.
Aa, cana bak.
Vay, azmış. Azmış azmış.
Yazma.
Bam. Vergi. Belki mutsuz cumalarda yankılar var.
Bir ormanda yalnız.
Ürün olarak ne almışım ben ya? İyi. Ay, ay. Evet. Aynen. Aynen aynen. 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 Bam bam bam. Bam. Bam bam bam. Evet. Canıma hiç bakmadım. Bir canıma baksam. Bu da bir mal alamazsa. Bak. <laughs> Geldim, geldim. Mal. Pipi.
Yürü git lan. Mala bak.
Yasuo niye bu kadar güçlü?
Ben oynarım diyorsan yer değiştirelim. Ne diyorsun? Evet.
Nasus hangi işe yarıyor? Hiç hiç.
Ya mal biraz o ya. O biraz mal.
Öldür. Öldür sen de kurtul. Vallahi kurtul.
Allah Allah. O kadar şahsın içinden beni vuruyor ya.
Yakoy öldü Nasus.
Beni vuruyor. Beni vuruyor. Bana vuruyor.
Maçı F F'leyen bir tane daha giremez.
Okey.
Oğlum! Aşırı şanssız gidiyor maç şu an ya.
İstersen değişelim. Bana hiç fark etmez.
Kardeşim sen ne yapacaksın? Ben ne yapacağım? Ben nasıl destek vereceğim hatta?
Ha, o kadarını da <laughs> sen düşün. Ne bileyim ben.
Kalkamıyorsunuz.
Hop. Helalsin. Evet. Çok güzel. Hmm. Bunu alacağım. Planım var. Şöyle. Yapabilirsin.
<laughs> Babanın köpekler siksin. Fahişe giderken. Helalsin, helalsin.
Şako!
Çok iyi oynadın ama.
Şako geldi ya. Gördün mü?
Gördüm ben. Her şeyi gördüm.
Bir attı gitti sadece. Bir arkada. Havadayken.
Bana gelmedi altın ya. Mal, mal biraz. Okey. Şaka nerede orada? Bak orada. Beni gördü galiba. Yok görmedim al. Öldüm ben, öldüm ben, öldüm ben, öldüm ben, öldüm ben, öldüm ben. Kime öldüm ben? Yasaya ölmüşüm. Bu arada hiçbirimiz iyi gitmiyor. Tek Jin iyi gidiyor, o da benim sayemde. Allah var ya, ben olmasam şimdi hala Arap ya. Çok iyi. Oradan çıkarsam mükemmel bu arada. Mal ya. Onu sana saldım ben.
Dondurunca sen de zıpla. Nasus ulti açıp kaçıyor.
Hmm.
Irelia çok güzel oyuncu ya. Nasus var ya. Yemin ediyorum köpeğe rezil kepaze etti ya. Dorki ne yapıyor ya? Ben ne yaptım lan öyle? Ya senin o roketini var ya alırım. Sana bir şaplatırım burada, tamam mı? Kendine gel la. Dorki'yi öleceğim şimdi. Şaka mısın sen ya? Depot basar ya. Lan bir de roket atar uzaktan. Öldür. Vallahi öldür.
Mal ya.
Götümün dibinde bitti var ya.
Yine de koyalım da. Evet.
Aa, ben niye öldüm biliyor musun?
Hmm.
Benim beyin durdu birkaç saniye.
<laughs>
Ben seti aldım, tamam mı?
He.
Kafada da şu var, setin W'sunu aldım sanıyorum ben. Altımda bar da yok. Acaba bu W'yu nasıl kullanacağım ki ben diyorum. Tamam. <laughs> R'ye basmaya çalışıyorum İrella adamlar havaya şey yapınca İrella'yla.
Aa,
Aa, İtne İrella ile ben yer değiştirsem daha güzel olmaz mı? İre mi takıl ya.
benim E varmış yalan. Ve ulti. Ulti. O balığı tamamlamam lazımmış. Unutmuşum ben karakteri ya. Öf. Kırım kule. O köpek de bir alamet alsa.
Ben nasıl aldım ya?
Kardeşim çık. Az daha ölüyordun ama ha.
Çok iyisin. Kralsın.
Ben onu alıyordum. Sen nasıl aldın lan onu?
Ne bileyim ben düz vuruş attım sadece.
Ben gideyim de geri dönerim ya. Sen de git.
Hop.
Ölme kaç.
Bam.
At beni dışarıya.
Abi atabilsem işte. Seni mi aldım ultini?
Abi bir de he.
Evet, seni almışım yanlışlıkla.
Her aldı. At beni dışarı diye. Beni niye alıyorsun?
Yanlışlıkla aldım işte orada.
Oradaki en faydalı alacağın kişi Jorki'ydi.
Evet.
Yalnız Irelia
Günün ilk eli. Günah olmaz onun için.
Irelia çok güzel oynuyor. Hakkını yemem yani. Sete karşı ben Irelia'yı biraz zor oynarım.
Evet.
Çünkü çok yakınmaz karakteri. W biriktirir sürekli. Ama adam boy boy döşemiş ya.
Niye vahş şey aynen vahşi kasarsın ki yani sete?
Niye vahşiydi?
Mal. Kafa basmıyor.
Vay. Ondan sonra A D C yıkın diyorlar. Yardım istiyorum sen.
Yok ya. Alameti alacağım ben. Bu mal almıyor. Hatta şuna vursam ne kadar can gidiyor? Tamam. Malın şeylerini de alacağım ben. Kaç kanka kaç. Biraz
Ya soya bir çökem ya.
çökelim.
Nasus ne yapıyor?
Niye öyle diyorsun?
Beni görmedin değil mi?
Al onu artık. Mal gibi bir yere attım bu arada.
Sanki savun bir şeyler.
Al kanka.
Allah!
Aa!
Çabuk alın şunu da. Ay nasıl ne biçim çaldı ya? Daha doğrusu ben çalamadım.
Alamet alacaktım ben.
Lan kill çalamadık ya lan.
Yok kanka, destek bana göre değil ya.
Tahmkench iyi karakter.
Güzel karakter.
Sana verir. Hopla dere.
Coşturur, hakkını verir.
Sonradan kaçamaz o saatten sonra anladı onu da. Oğlum eleman güzel oynuyor da tek kalıyor ya. Ben ne yapıyorum? Ben bunun dibine gelmişim. Allah'ım beni kaybet. Allah'ım inşallah kaybolurum.
Ya sen niye dönüyorsun? Hadi ben dönüyorum. Sen <laughs> niye dönüyorsun? Vur artık.
Beni gördün mü benim özür?
Alamayacağım ki ben bunu.
E'yi atışları gördün mü benim?
Yok kanka, görmedim. De ben bunu alamayacağım galiba.
Özürlü gibi ya. Birini tutarsa şu itne Jorki'yi alırım.
Alamayacağım. Mal gibi nasıl almıyor? Almamıza da çok da gerek <laughs> yokmuş da neyse. Aa, ben bunu almayı unuttum ya. Orada biri vardı da neyse.
Yazıklar yine vallahi.
Yapacak bir şey yok. O Jhin tamam mı? Rüzgar niddeti olsa kaçardı. Lan oğlum o kadar uzak gideceğini bilmiyordum lan.
Onu alam, onu alam.
Alacağım. Bekle. Al.
Al.
Al al. Al. Ha?
Şako birine zorladı yine.
İreyle bitiriyor ya.
Söyle Şako geliyor. Şunu ittir çabuk.
Sete gidelim gel. Kasıl biraz diyeceğim de yani. Oyun bitecek.
Bu ne la, barondan korktum. Dojlamaya <laughs> çalıştım gördüm. Sanki. Zor.
Şu kanka.
Nasıl patladı la bu? Şunu patlat, şuna vur bir de.
Ne bileyim. Onu al da.
Beni alıp benim üstüme atarsa ölürüm bu arada. Onun reisi tanklardan güç alıyor. Allah aşkına şunu tutun.
Al kanka.
Nerede?
<laughs> Seni unuttum. Ama çok da suçum yok.
Aa!
Çok da suçum yok. Ama yine de yapmasam iyiydi yani.
Çok da suçun yok mu? Beni kurtarabilecek tek şans sendin orada.
Kanka ultimi kullan. <laughs> Ultimi o şakoya aldım ya ultimle. O zaman bitmişti ki zaten.
Bana da attı.
Sana doğru atmadım. Nasıl'ın üstüne attım. Direkt Q bassaydı.
Bana geldi. Anladığın gibi oldu.
Yani o da Q bastı işte.
Sonra E attı bana. Canım on falandı çünkü.
Evet evet evet. Atmasaydın biraz sen uzaklaşsaydın daha iyiydi. Öyle atsaydım ben de. Yapacak bir şey yok. Tamam benimle oyna. Aman evladı. Yaverin ben senin.
Elle niye gelmiyor? Gençlik gitti bak hırs deneme, hırs denemekten ay. Gençlik gitti bak hırs denemekten arınma gecesi temizlendim. Öldür onu. Aslanın yavrusu.
Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil.
Kila
Buymuş kanka. Yo, o muymuş bilmiyorum ama acayip bir sinir oldum.
alıp gidiyorum ben şimdi bunu. Hadi ben bunu götürdüm eyvallah. <laughs> Al onu aslansın. Oğlum onu da alacaktım ben ya.
Ay, sanki Jhin olmazsa kaybedeceğiz ha.
Da çalamadım ya. Ben niye...
Çok güzel. Tamam. Ve öldüm.
Hayır. Aa öldün mü?
Ultimi basacaktım da. Baba tam tamamlayamadım.
Ben niye öldüm?
Ha? Can sıkıntısı işte.
Niye
Psikolojik sorunlar. Öylesin. Ciddiye almıyorum ki oyunu şu anda.
Nasıl süreyi açıp kulelere girse alacak mal hala bir.
Mal, mal. Bu mal alamaz ya.
Kral yok. Yok.
Bu değil.
Aslansın İrella. Yavur kızım yürü. Kibar yarim. Bana doğru. Bana doğru.
Neredesin ki?
Bak gelişine arkandayım.
Görmedim, görmedim. Öldür gari şunu.
Da Gerizekalılığı gördün mü ya? Adam çalıdaydı diye W basamadım. Can çekemedim. Nasus onu da alır bu arada tek köy. İki oyun ama.
Yani. Evet. <laughs> Report akıllı var ki. Kolaydı.